Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, daha sonra izleyecek tüm gönül dostlarım için bu bir canlı yayındır. Evet, biraz erken bir canlı yayın yaptık bugün. Çünkü gerçekten çok yoğun bir günümdeyim ve gece seanslarım çok fazla. Bu yüzden dolayı da hani böyle bir erkenden hemen yayına gireyim istedim. Sizleri de ihmal etmek istemedim. Daha sonra video olarak izlersiniz canım gönül dostlarım. Ve şu anda da tabii ki hani çok böyle paldır küldür bir yayına girdim ve gerçekten de sağ olsunlar hemen duyan geldi, gören geldi, iyi ki geldi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi böyle çok ansızın yapılan bir yayın oldu ama gerçekten arkadaşlar bu akşam hani bireysel danışmanlıklarım çok yoğun. Allah'ıma şükürler olsun, maşallah, sübhanallah diyeyim. Allah'ıma çok şükür, bin şükür. O yüzden dolayı da arkadaşlar sizi ihmal etmek istemediğim için hemen dedim YouTube'a bir yayın yapayım. En azından şu da şurada bir kenarda dursun istedim ve bugün o kadar çok iskambil danışmanlığı verdim ki iskambil destekli tarot danışmanlığı. Dedim demek ki iskambil açılımına çok ihtiyaç duyan bir kitlem var şu anda. Kolektif enerjinin ihtiyacı diye düşündüğüm için de dedim ki bugünkü canlı yayınımızın konusu iskambil destesiyle ayrı, dargın, kırgın ve küskünler için yapacağım bir açılım olsun istedim. Evet, hadi bakalım, hazırsanız canım gönül dostlarım, her zaman olduğu gibi hemen ben kartlarımı şöyle iskambil destemi bir alayım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı önce hiç şöyle kestim. Açmadan önce şöyle bir odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şöyle kartlarıma hemen böyle bir odaklanın, rezone olun iskambil desteme. Aklınızda ve kalbinizde olan kişi kimse niyetinize bir alın. Ve özellikle bu açılımın ayrı, dargın, kırgın ve küskün ilişkiler için olduğunu lütfen unutmayın. Bakın bazılarında diyorum ya hani işte platonikler de alabilir bunu, hani niyetine alabilir demiştim diyorum. Ama burada ilişkilerde özellikle ayrı olanları, ama şöyle yapabilirsiniz. Bir arkadaşınızla ayrısınızdır, dargınsınızdır, onu niyet alabilirsiniz. İş arkadaşınızdır, okul arkadaşınızdır, akrabanızdır, ne bileyim oğlunuzdur, kızınızdır, neyse, tabii Allah korusun böyle şeyler olmasın ama hani hep söylediğim gibi burada önemli olan niyetiniz arkadaşlar. Siz niyetinizi sahih tutun, salih tutun, gerçek tutun. Önemli olan bu. Mutlaka benden bir cevap alırsınız aklınıza ve kalbinizdeki kişiyle ilgili. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ayrı, dargın, kırgın ve küs ilişkilerde önümüzdeki günler sizleri neler bekliyor? İskambil destesi aracılığıyla, tabii ki naçizane bir de Makbuş ablanın aracılığıyla bakalım hangi mesajları alacaksınız. Haydi bakalım. Hemen kartlarımı niyetledim. Şöyle bir kolektif enerjimi tekrar kodluyorum ve hemen şöyle kartlarımızı bir dizelim bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki benim canım gönül dostlarıma, kolektif enerjime niyetle şöyle bir bakalım, açalım. Önümüzdeki günler ilişkilerinde ayrı, dargın, kırgın ya da küskünlük yaşayanlar neler yaşayacak, neler olacak? Şöyle bir niyetimizi aldık. Bakalım bakalım hangi mesajlar gelecek? Şöyle hemen, ay şöyle merkezden başlayalım istedim. Aman bir zorlandı ki annem, bu ne? Hadi bakalım. Evet canım gönül dostlarım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Aslında tamamen kendi içinizde yaşadığınız bazı endişeler söz konusu. Aklınızda, kalbinizde, kendi içinizde, şu an kendi kolektifim için söylüyorum. Kendi laflarınızla, kendi konuşmalarınızla, kendi yatağınızda, kendi kendinize sadece onunla ilgili endişelerinizi kendi içinizde kuruyorsunuz. Yani şu an niyet ettiğiniz kişi her kimse, aslında diyorsunuz ki ben ondan bütün enerjimi çektim. Hatta şöyle diyebilirim, kendi merkezimde merkezlenmeye çalışıyorum diyorsunuz. Yani kendi merkezinize ve kendinize odaklanmaya çalışıyorsunuz ama yine de onunla bağlantılı kendi iç dünyanızda yine konuşmalarınıza yansıyan ya da yine düşüncelerinize yansıyan bazı endişeler var. Ve bu endişeler en çok onun girdiği ortamlarla ilgili. İşte hayatına birini aldı mı? Acaba gittiği ortamlarda işte birisi var mı yanında?
Gibi gibi gibi. Yani yine siz kendinize göre alıverin buradan. Ama böyle bir gündemde mevcut da var arkadaşlar. Ve önümüzdeki günler özellikle de kendi konuşmalarınızda, kendi laflarınızda, hani kendi içinizde bu konuyla ilgili hani hep düşünüyorsunuz ya, neler yapıyor dışarıda ya da ortamlarda, girdiği ortamlarda, bunlarla ilgili de zaten bir şeyler öğreneceksiniz. Yani nereye gitmiş, kimle ne yapmış, kimlerle avunmuş, ne olmuşsa bir şekilde size bilgi olarak gelecek zaten. Şimdi burada dökülen gözyaşı çok fazla. Oo, o kadar enteresan bir şey geldi ki, kartlar geldi ki. Şimdi arkadaşlar, niyet ettiğiniz kişi her kimse aslında buradaki ayrılığa, buradaki kırgınlığa ya da küskünlüğe sizden daha fazla üzülen, sizden daha çok kendi kafasında bu ayrılıktan kaynaklı sıkıntıların düzelmesi için bir yola çıkmak isteyen aklınızdaki kişi görüyorum burada. Ve sizin gerçekten çok üzülüp gözyaşı döktüğünüzü biliyor ve bir o kadar da aynı gözyaşıyı o da döküyor. Hani kimi insan dışarıya belli etmez, hani kendi için için ağlar derler ya. Hani belki kendi içinde, iç dünyasında bu gözyaşı ve üzüntüyü yaşayan bir aklınızdaki kişi mevcut da var. Çünkü bir yola çıkmak istiyor ve bu yol sizinle bağlantılı bir yol. Sizinle olan kırgınlık ve küskünlüğünü bitirebilmek adına ya da o kırgınlık ya da küskünlüğe sebep olan her ne olmuşsa bunu çözmeye çalışan bir gündem var yani arkadaşlar, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde ve fikirlerinde. Ve devlet kapısı ve mahkeme bağlantılı. Şimdi niyet ettiğiniz kişinin, bakın, sizinle kafasında düşündüğü iki tane devlet kapısı işi var. Ya mahkemelik, ya iş bağlantılı, ya gerçekten resmi kapılar ya da mahkeme ya da devlet kapılarıyla ilgili iki tane iş var. Şimdi burada belki bu devlet kapısı ya da resmi yer ya da mahkemeyle ilgili gündem niyet ettiğiniz kişiyle ikinizin arasında olan bir dava olabilir ya da onun tarafında ya da sizin tarafınızda olan bir devlet kapısı ya da resmi yerlerle bağlantılı bir iş olabilir. Çünkü burada niyet ettiğiniz kişi özellikle bu konuyla ilgili de sizin yolunuza gelmek istiyor. Şimdi sizin yolunuza gelmesi şudur burada. Gerçekten sizden uzakta, şehir ya da ülke olarak mesafe vardır aranızda.
O mesafeyi aşıp sizin yanınıza gelmek isteyen bir aklınızdaki kişiyi burada görüyorum ki özellikle de bu iki resmi işle ilgili, bak resmi iş var. Bu iki resmi iş sizin yaşadığınız yerde olabilir, sizin yaşadığınız bölgede olabilir ya da sizinle ilgili olabilir. Şimdi kolektife baktığım için siz kendinize göre alıverin buradan. Böyle bir o durum söz konusu olacak ve yakın bir zamanda da bu işlerle ilgili zaten sizin yolunuza gelecek. Şimdi burada sizin en çok düşüncelerinizde ve fikirlerinizde, aklınızda ve kalbinizde kime niyet ettiyseniz bu kişiyle ilgili en son sizinle yaptığı konuşmalar var. Size söyledikleri, size konuştuğu laflar, her neyse bununla ilgili bak. Siz kafanızda çok muhakeme yapıyorsunuz. İşte bana niye böyle söyledi, bana bunu derken ne demek istedi, acaba bu söylemlerinin altında ne yatıyordu gibi gibi düşüncelerinizde ve fikirlerinizde en son size yapılan konuşmasını siz kafanızda şöyle bir derin süzgeçten geçiriyorsunuz. Bir mahkeme haline getirmişsiniz. Hatta bunu en yakınınızda olan, dost olarak gördüğünüz ama bir kadın ama bir erkek, yani siz kendi cinsinizden, sizin gibi olan, işte siz bir kadınsanız bir kadınla, bir erkekseniz bir erkekle karşılıklı ya da yan yana gelip güvendiğiniz, inandığınız bir kişiyle onun belki de o en son yaptığı konuşmaları karşılıklı değerlendiriyorsunuz. Yani ne yapabilirim diye. Çünkü sizin de kafanızda bir yola çıkmak var. Hatta şöyle de diyebilirim, bu yolu yine mecazi anlamda kullanabiliriz. Yani yapmak istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz bir şey var ki o konuşmaları, o söylemleri iyice değerlendirip hani ona bir karşı atak yapmak gibi düşünebiliriz burada. Düşünceleriniz ve fikirleriniz var. Evet. Ve bakalım daha sonra neler olacak. Ay çok büyük bir sevinç var. Arkadaşlar bakın, burada özellikle sizin için yaşanacak, kolektifim enerjim için söylüyorum. Benim canım kolektifim, benim biricik YouTube ailem. Öyle bir büyük bir sevince mazhar olacaksınız ki. Özellikle maddi ve manevi anlamda bak, niyet ettiğin kişiyle bağlantılı. Eğer ki bu kişiyle parayla ilgili bir sıkıntı yaşadıysan ya da işiyle ilgili bir sıkıntı yaşadıysan ya da işte onunla bağlantılı ortak bir noktada buluşamadığın bir konu var ise Kesinlikle ve kesinlikle bu konuyla ilgili büyük bir sevinç bekliyor seni yakın bir zamanda. Üstelik bu sevinci de kendi hanenin içindeyken alacaksın. Yani mesela çalışıyorsundur, iş yerinde değil. Ya da işte dışarıya gezmeye çıktın, hayır dışarıda değil. Kendi hanenin, kendi çatının altında, kendi evinin içindeyken sen kendi hanenin içinde bu haberi alacaksın. Aklındaki kişiden, ayrı dargın kırgın olduğun kişiden ve aranızda eğer ki bu maddiyatla, parayla ilgili ve özellikle de girdiği ortamlarla ilgili bir sorun ya da bir sıkıntınız var ise de bunlarla ilgili ama bulduğu bir çözüm, ama size gelecek bir haber ondan size, sizi inanılmaz sevindirecek inşallah önümüzdeki günlerde. Ve bir sağlık problemi. Şimdi burada sağlık problemiyle gelen bir aklınızdaki kişiyi görüyorum. Şimdi önümüzdeki günlerde aklınızdaki kişinin aslında gitmek istediği bir deniz yolculuğu var. Şimdi kendisi deniz olan bir yerde yaşıyor olabilir ya da işte örnek veriyorum Ankara'da yaşıyordur da Antalya'ya tatile gitmek istiyordur. Örnek veriyorum. Ya da İzmir'dedir ama yine deniz olan bir yerdedir ama Antalya'ya tatile gitmek istiyordur gibi. Hani burada bir deniz yolculuğu düşündüğünü, bunu çok istediğini ama o yolculuğa çıkamadan, bak o yolculuğa çıkamadan bir sağlık ya da hastalık problemi ama kendisine ama etrafında olan biriyle ilgili bir sorundan kaynaklı o seyahati, o yolculuğu iptal edeceğini görüyorum. Çünkü neden? Şimdi burada siz eğer ki bu seyahati biliyorsanız ya da bu yolculuğu biliyorsanız o kadar kalben üzülmüşsünüz ki, işte örnek veriyorum, işte tatile gidiyor ama yanında ben yokum. İşte ya da iş seyahati de olabilir bakın burada. Yani sonuç itibariyle burada bir seyahat söz konusu. Ama siz içten içe kalben buna çok üzülmüşsünüz. Hani ben yokum yanında, işte bensiz gidiyor gibi hani. Ama hiç üzülmeyin, nasıl bir dua ettiyseniz, nasıl bir dilek dilediyseniz artık gidemiyor kız, gidemiyor bu. Gidemiyor <laughs> aklınızdaki kişi. Ya böyle de bir <laughs> enteresan bir durum var. Gidemeyecek yani. Evet, hadi bakalım hemen akabinde neler oluyor. Bak nikaha kavga düştü arkadaşlar ya. Şu açılımı yıllardır yapıyorum. Arkadaşlar şu nikah enerjisine hep kavga düşer mi yahu? Hep kavga düşer mi? Bak şimdi burada nikaha kavga nasıl düşmüş? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak onun hanesi sizin muhabbet ve aşkla istediğiniz şey. Şimdi canım gönül dostlarım, benim biricik, nadide, benim gözümün bebeği, gözümün çiçeği YouTube kolektifim, YouTube ailem.
Niyet ettiğiniz bu kişiyle aranızdaki en büyük handikap, en büyük sıkıntı ve sorun zaten buradaki ciddi ilişki. Şimdi siz aklınızdaki kişiyle, çünkü siz bunu aşkla, muhabbetle, sevgiyle istiyorsunuz. Muhabbetle böyle sizin aşkınız, sevginiz, isteğiniz bu. Bu nikah burada hani ciddi ilişki istiyor olabilirsiniz. Onda gerçekten işte artık yani ne bileyim parmağıma bir yüzük tak da hani bir şeyler belli olsun diyor olabilirsiniz. Ya da işte flört ediyorsunuzdur da bir türlü adını koyamamışsınızdır. Ay artık adını koy da ben de rahatlayayım, etrafımdakiler de rahatlasın diyorsunuzdur gibi gibi gibi. Şimdi burada en büyük kavga ve tartışma konusu hep bu aklınızdaki kişiyle. Şimdi belki ayrılık sebebiniz bile bu olabilir. Ayrıca onu da söyleyeyim. Ay şöyle şunu çevireyim yahu. Bütün kartlarım çıktı. Hah. Şimdi evet canım gönül dostlarım bak. Burada bu ciddiyet ya da bu evlilik ya da böyle düzgün hani netleşmiş bir ilişki istiyorsunuz ya. Şimdi buradaki ikinizin arasındaki tartışma ve kavga haricinde aslında aklınızdaki kişi de kendi iç dünyasında, kendi kalbinde bu kavgayı yaşıyor. Kendi içinde de bir mücadele ve savaş veriyor. Kendi içinde kavga ediyor. Ve hanesi, maalesef ki hanesi. Canım gönül dostlarım bak. Onun hanesinin içinde de sizinle olan bu ilişkinizdeki ciddiyete gidişi ya da sizi burada tenzih ediyorum. Belki başka bir şey de olabilir. Yani hanesi, ailesi, etrafındaki insanlar bunun niyet ettiğiniz kişinin ya evlenmesini istemiyor, ya ciddi ilişki yaşamasını istemiyor, ya evliliğe giden yola girmesini istemiyor gibi gibi gibi. Ama burada hanesinde de sorun var. Ama burada size düşen, ah ben size kıyamam. En çok siz istiyorsunuz. Siz muhabbetle, aşkla ve sevgiyle bu ciddiyeti istiyorsunuz. Ama maalesef hep hüsran, hep hüsran. Bak bu konuda bir hüsran var. Bakalım daha sonra neler oluyormuş. Evet. Şimdi bak, ayrılık enerjisi geldi. Şimdi arkadaşlar burada ayrılığı bir haberle almışsınız. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle şu an kime niyet ettiyseniz ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz kime niyet ettiyseniz siz bu ayrılığı haberle almışsınız. Ya size yazışmayla veda etmiş ya da siz yazışarak ayrılmışsınız ya da Konuşarak gibi gibi, yani burada bir hani sıkıntı söz konusu maalesef ayrılıkta ve bu demek ki yani yüz yüze gelmeden işte yazışmalarla, konuşmalarla olan ya da size gelen bir haberle işte istemiyor, bıraktı, gitti seni falan gibi hani bir haberle gelen bir ayrılık maalesef ki yaşanmış burada. Ama şimdi burada düşüncelerinde ve fikirlerinde, bak aklındaki kişinin düşüncelerinde ve fikirlerinde, bu onun düşünceleri ve fikirleri hala seninle konuşamama enerjisi var. Yani diyor ki ben düşüncelerimde ve fikirlerimde evet bu ayrılığı yaşadım ama seninle hala bir şeyleri net olarak konuşamadım, bir şeyleri netleştiremedim. Benim de aldığım haberler ve duyumlar var ve ben bunları seninle yüz yüze gelip konuşma niyetindeyim diyor. Bak, bak aklındaki kişi aslında hani o haberle ayrılık enerjisi yaşamışsınız ama onun da kafasında daha cevap veremediği ya da cevap alamadığı sorular var. Bu soruların cevabı için sana bir haberle geliyor, haberle. Ve sen bu haberi aldıktan sonra da bir ayrılığınıza dair ya da ayrılıkla ilgili bir konuşmayı kesinlikle ve kesinlikle yaşayacaksın önümüzdeki günlerde. Ve finalimize bakalım. Sonuç olarak ne diyor kartlar? Oo, evet. Şimdi burada bir görüşme ve bir konuşma var ama bakın bir sağlık ya da bir ölüm kederi gibi keder. Şimdi ölüm kederi gibi keder burada sizin tarafından Allah korusun yani kimse kötü bir şey olmasın. Yani bunu ben mecaz olarak yapıyorum. Yani burada teşbih yapıyorum, yani benzetme yapıyorum burada. Hani acılı, hastalıklı, sıkıntılı bir gündem olur da ama sizin tarafınızda ama onun tarafında. Şimdi bu gündemin akabinde bir yakınlaşma da söz konusu. Yani burada bu kederli bir durum, kederli bir durum en çok da aslında aklınızdaki kişi de veriyor bunu bak sizden ziyade. Onun yaşayacağı kederli bir durum ve bu durumun hemen akabinde kalben, yüreğiyle, şimdi yüreğiyle hasta olması demek şudur. Kalbine alacak kimseyi bulamamış bu aklınızdaki kişi. Belki de yüreğine sizin gibi, sizin yerinizi dolduracak, sizin yerinize koyacak birisi olmadığı için belki de keder ve sıkıntı yaşadığını söyler burada kartlar. Ve sonuç olarak şunu söyleyeceğim. Size öyle bir gelecek ki bak bir haber var. Bir de yatılı gelme durumu var. Bak yatılı gelme durumu geliyordur, sizin hanenizde kalıyordur, sizinle işte bir çatı altında görüşüyorsunuzdur. Ya da sizden uzak başka bir şehir ya da ülkededir de gelir sizin yakınızda bir yerde kalır gibi gibi. Yine kendinize göre alıverin buradan.
Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar, öyle bir gelecek ki yüreğiyle, kalbiyle yatılı olarak ve bir devri kapatıp bir devri başlatalım diyerek gelecek. Yani artık bir şeyleri bitirelim, net ve keskin, çok yeni, yepyeni başlangıçlarla yolumuzda ilerleyelim diyerek yakın bir zaman dilimi içerisinde zaten burada bir barış, görüşme net bir şekilde var. İnşallah gelişi de zaten dediğim gibi o üzüntülerden, belki de o sıkıntılardan dolayı, yani sizin kadrinizi, kıymetinizi anlamış olarak gelecek bir aklınızdaki kişiyi çok net bir şekilde gördüm. Evet. Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Her zaman olduğu gibi bizim şu mavi saçlı kızımızı bir alalım. Artık mavi saçlı kızımız da gitgide azaldı arkadaşlar. Gitgide azaldı. 2, 4, 6 kartımız kalmış ya. Evet. Hadi bakalım ilk yazanı alacağım. Mühürleme kartımız ilk yazan hangisi? 3. Gene 3 geldi. 1, 2, 3. Buradan alıyorum bu sefer. Bugünkü iskambil açılımımızın mühürleme kartı. Bakalım mavi saçlı kızımızdan ne gelecekmiş, hemen bir bakalım. Ya arkadaşlar işte ben ya bu enerjiye, bu kartlara her bakımın sonunda bir kez daha aşık oluyorum. Gerçekten bu kartları yapanın yüreğine, gönlüne, emeğine sağlık. Tabii ki bir de Makbuş ablanızın enerjisine sağlık. Yani açtığımız her açılımın birebir tak göbeğinden vuran nokta atışı cevaplar alıyoruz. Arkadaşlar diyor ki biz ne dedik? Ayrı dargın kırgınlar önümüzdeki günler neler yaşayacak mesajlarını almaya niyet ediyorum dedim. Bakar mısınız, hata kartıyla geldi. Yani şu anki ayrılık ve dargınlığa niyet edenler, aklınızdaki kişi zaten bu ayrılık, dargınlık ve kırgınlığı hata olarak görüyor. Ki ben az önce ne dedim? Hani bir haberle gelmiş bu ayrılık, bir iletişim, yani bir şeyler böyle çok havada asılı kalmış. Bir yanlışlık var burada ve bakın gelen mesaja hata yok, hata. Ve bakın, hata yapmadan mükemmelliğe ulaşan kimse yoktur. Hata yapmaktan değil, aynı hatayı tekrar tekrar yapmaktan korkun diyor. Daha ne desin arkadaşlar? Bak, hata yapmaktan korkma, aynı hatayı tekrarlamaktan kork. Bak mühürlemeye. Hata yapmaktan korkma, hata yapmaktan değil. Bak, hata yapmaktan değil, hatayı tekrar yapmaktan kork.
Ya yani tekrar tekrar yapmak burada ne ayrılıkla ilgili. Ayrılıyorsun, geliyorsun, barışıyorsun, hop gene gidiyorsun. Ayrılıyorsun, hop gene tekrar barışıyorsun. Ondan sonra küsüyorsun, gene ayrılıyorsun, hop gene barışıyorsun. Bu ne oluyor? Bak hata bir yapılır, iki yapılır. Aa, bir yerden sonra da yeter denilir değil mi? İşte bak burada bir daha mühürlememizi yazıyorum. Hata yapmaktan değil, aynı hatayı tekrar yapmaktan korkun arkadaşlar. Evet canım gönül dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Biraz böyle erken, biraz da kısa bir açılım oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü danışmanlıklar beni bekler. Bireysel danışmanlarım. Bekleyin beni, geliyorum anacığım. Evet, artık akşam seanslarıma gireceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. İnşallah hepiniz barışırsınız. Hoşça kalın.